İki Mühendis kanalından herkese merhabalar. Ben Mert Sezer.
Ben Cem Kafadar.
Bu videoda sizlerle iki bin yirmideki on inşaat teknolojisi üzerine biraz konuşacağız.
Evet.
Bakalım iki bin yirmide bizleri neler bekliyor? Bu video konumuz o. Hazırsanız hemen başlıyoruz. Şimdi geleceğe doğru gidiyoruz. Eskiden e, Back to the Future, Geleceğe Dönüş filmindeki gibi her şey çok e, ileriki zamanlarda oluyordu.
Evet, evet.
Fakat insanlık artık çok hızlı değişiyor. Böyle bize bilim kurgu gelen şey iki sene sonra hepimizin gerçekliği olabiliyor. Hal böyle olunca da inşaat sektörü içerisindekiler de şeyi merak ediyor. İnşaat sektöründe ne yeni olacak, değil mi? Hep böyle konuşuyoruz üniversitelerde falan, hep soruyorlar ya o olacak mı? Yapay zeka mesleğimizi elimizden alacak mı? O ayrı bir konu, onu konuşuruz. Biz de istedik ki dünya neleri konuşuyor acaba?
Kesinlikle.
İnternette neler geçiyor? iki bin yirmide inşaat sektöründe neler olacak? Beklenti, vizyon nedir diye. Şöyle bir onları konuşacağız. Ben önce birincisiyle başlayalım istiyorum.
Mert'ciğim, başlayalım. Ben şunu diyorum. Biz iki bin yirminin aralığında bir video çekersek bu konuştuğumuz on şeyin üstüne çok daha farklı şeyler de söyleyebiliriz.
Neler olmuş?
Çünkü dünya çok hızlı gelişiyor. Çok hızlı gelişiyor ve bence bizim hepimizin sorumluluğu o gelişmeye ayak uydurabilmek, uydurabildiğimiz kadarıyla ve yani beş senede ben bunların hepsinin inşaat, e, dünyasında, sektöründe artık yerleşmiş kavramlar olacağını düşünüyorum.
Uydurmak.
Ayrıca zaten şimdi o maddeyi saydığımızda göreceksiniz. Hepsi bizim hayatımızın içinde olan şeylerde ve daha çok da hayatımızın içine girecek.
Olan şeyler.
Beraberinde tabii inşaat dünyasının da içine girecek.
Değişecek çok şey var. Kabul edelim bunu inşaat sektöründe.
<laughs>
Öncelikle internette konuşulanlardan bir tanesi arttırılmış gerçeklik. Çok ilginç rakamlar var. Ee, arttırılmış gerçeklik marketinin, yani bu işe yatırım yapan firmaların inşaat sektöründe e, A R diyorlar diye yanılmıyorsam.
Hı hı.
E, Augmented Reality İngilizcesi.
Hı hı hı.
Arttırılmış gerçeklik marketi doksan milyar dolar civarlarında bir market.
Korkunç bir rakam.
Çok korkunç bir rakam. Bu nedir? Hızlıca özet geçelim. Siz bir projeyi gerçekleştirmeden önce yapacağınız projeyi e, arttırılmış gerçeklik sayesinde içinde dolaşabiliyorsunuz. Projeye yukarıdan bakabiliyorsunuz. Yani projeyi sanal ortamda birebir yapabiliyorsunuz. Ne faydası oluyor? Çıkabilecek sorunları baştan görebiliyorsunuz. Oluşabilecek problemleri daha proje hayata geçmeden görebiliyorsunuz. Çok büyük, daha burada konuşamayacağımız, benim bile aklıma gelmeyen birçok artıları var.
Artı satış için de çok iyi. Müşteri direkt olarak görüyor tabii.
Onu, o zaten ayrı bir konu yani.
O zaten kullanılmaya başlandı Türkiye'de de.
Tabii.
Yani müşteriye artırılmış gerçeklik gözlüğünde gezdirilebiliyor artık.
Gezdiririm. Ortada olmayan bir projeyi sanki bitmiş gibi gösterebiliyorsun.
Evet, evet, zaten biz maketi seviyorduk. Şimdi artırılmış gerçekliği daha çok seveceğiz.
Şimdi onun için <laughs> Türk müteahhitler yaşadı.
<laughs>
<laughs> Arttırılmış gerçeklik çok büyük bir şey. Ee, en çok konuşulanlardan biri bu.
Evet, evet.
İkincisi değil mi?
Yazılımlar. Yazılımlar ve veri ekosistemi.
Şu anda Amerika'da inşaat projelerinde verilerin yüzde doksan beşi proje yönetim yazıları, yazılımlarıyla üretiliyor. Yani proje yönetimi ve proje yönetimine yönelik inşaat yazılımları. Ee, iki bin yirminin on inşaat teknolojisi içinde en önde görünen, e, konulardan bir tanesi de bu. Üçüncüsü tabii hepimizin, aa, tabii biz onu Türkiye'de çok iyi biliyoruz dediğimiz B I M.
Değil mi? <laughs> B I M.
Yani Building Information Modeling e, dediğimiz, e, üç, beş, yedi boyuta kadar uzanan, e, B I M teknolojisi. Yine önümüzdeki üç yıl içinde artık, e, dünyada çok büyük projeler, çok fazla projede B I M'i uygulamaya başlayacaklar. E, başlandı da İngiltere'de bildiğim kadarıyla kamu projelerinde zorunluluk olarak kondu. E, Türkiye'de de ve ben gençlere hep onu söylüyorum. Revit ve B I M konusunda mutlaka kendilerini geliştirsinler. E, dünya buraya gittiği gibi Türkiye'de de bundan kaçınılmayacaktır. E, B I M, e, bakış açısını son derece değiştirecek bir teknoloji.
Sana onu soracaktım şimdi Cem abi. Sen de yakın vadede Türkiye'de bunun artık zorunlu bir hale geleceğini.
Tabii tabii. Zorunlu değil ya, mecbur, yani onun içinde ki kendimizi hissedeceğiz tabii.
Yani zorunlu derken sistem seni oraya zorunlu.
Çünkü niye biliyorsunuz, yabancı firmalar, joint venture'larla yabancı firmalar Türkiye'ye geldiği sürece artık kullandığımız teknoloji de değişmeye başlayacak. Dünyadan geri kalmaya hakkımız yok. Kalamayız zaten. Bizi kimse orada tutamaz. Mecburen biz o yeni teknolojinin içinde olmak zorundayız.
Bu şey gibi değil mi ya? Şimdi mesela İngilizce atıyorum. Yabancı bir firma geldiği zaman ortak konuştuğun dil İngilizce oluyor.
Hı hı.
İnşaat mühendisi de ola-, olduğun zaman da ortak konuşacağın dil inşaat yazılımları oluyor. Adamlar sana o yazılım üstünden bir şey soruyor.
Kesinlikle. Aynen, aynen, aynen.
Sen de yazılımla cevap veriyorsun.
Aynen. Yani kullan, e, B I M'le proje üretmeseniz dahi B I M'le projeyi okuyabilecek kadar, e, bunu bilmemiz lazım.
Okuyabilmez. Bir lisan gibi bir şey diyebiliriz. İnşaat mühendisinin lisanı gibi.
Aynen, aynen. Ya ben hatırlıyorum, internet ilk çıktığında böyle yöneticilerimiz vardı. Biz e-mail kullanmayız derlerdi, kibirli bir şey. E-mail, e-mail kullan.
Fax çekiyor. <laughs>
Fax yollayın bize. Faksla yollayın. E-mail neymiş? Benim e-mailim yok. Yani, yani biz e-mail şey yapmayız ha, gururmuş gibi kibirlenirlerdi.
Bir gururmuş gibi de be, o kadar yenilikçi değilim değil mi?
Yani böyle bir şey var mı? Şimdi o e-maili yok diyen insanların kim bilir kaç tane e-maili var?
İnsanlar yok.
İnsanlar yok. Yani var, belki bedenleri var da kendileri çok fazla etkin değil diye düşünüyorum.
Aynen. Ben şimdi dördüncüyle devam etmek istiyorum.
Evet.
Prefabrikasyon yapıların, modüler yapıların artışı. Ee, bunu büyük ihtimalle bir önceki videolarımızda da izlediniz. Çin'deki bu Wuhan'daki virüs, koronavirüsü yüzünden Çin'in on günde ortaya çıkarıp dikip faaliyete geçirdiği bin yatak kapasiteli hastane. Bu modüler bir yapı. Yani prefabrika bir şekilde bir yerde inşa edilmiş ve getirilmiş, e, şantiyede yerine uygulanmış. Gelecekte de iki bin yirmide özellikle Wuhan virüsü olsun olmasın inşaat sektörü için çok büyük bir pazar.
Çünkü çok büyük bir hız sağlıyor.
Ve ucuz.
Ucuz.
Hız ve ucuz. Ayrıca ri-, e, iş sağlığı yönünden riskler de çok az.
Riskleri de azaltmıyor mu abi?
Çünkü fabrikada yapılıyor artık. İş fabrikada yapıldığı için bunun proje yönetimi de kolay. Daha rahat bunu kontrol edebiliyorsunuz, yönetebiliyorsunuz ve yine araştırmalar şunu söylüyor.
Tabii.
yüzde altmış beş daha hızlı sonuç alınıyor prefabrikasyon diye.
Muhteşem bir şey.
Mert'cim bir de ne yapıyorlar biliyor musun? Sadece kolonu, kirişi, prefabrikasyon yapmakla kalmayıp iç mekanları da, özellikle ıslak hacim dediğimiz bu, bu tesisatın, elektriğin hepsinin iç içe girdiği iç mekanları direkt olarak ön üretim yapıyorlar.
Geçtiğin yerler. Usta hatasının da önüne geçiyorlar fabrikasyonu.
Aynen, ve ıslak hacimleri gönderiyorlar. Mesela ne bileyim birbirine benzer proje, yurt odaları, e, gibi. Yani aynı projeleri direkt olarak hazırlayıp gönderebiliyorlar.
Çok az ufak değişikliklerle bir gönderebiliyorsun hazır yapmak.
Aynen, aynen, aynen.
Bu iki bin yirmide inşaatın diğer, e, konularından bir tanesi.
Kendi kendini iyileştiren beton. Ve bizim en büyük derdimiz betona da artık tedavi edecek bir teknoloji üretti.
Geldik.
Sen kendin adam ol, biz seni adam edemiyoruz dedik. Beton da kendi kendini iyileştiren.
Seni biz bulduk ama. <laughs>
<laughs> Ve beş milyar ton iki bin otuza kadar kendi kendini iyileştirilmiş betonun dünya üzerinde kullanılacağı bugün itibariyle öngörülüyor.
Çok büyük bir rakam.
E, beton bizim en büyük derdimiz. O beton artık kendi kendine adam ederse, biz adam edemedik o betonu.
Aynen.
O beton kendi kendine adam ettiğinde, e, muhtemelen sorunlarımızı da çözeceğiz.
Bulduk, adam edemedik. Çözeceğiz.
Artık bu deprem için konuşmalarda biraz daha <laughs> <laughs>
Bitmiş olacak. Ama biz de hala deniz kumu falan kullanalım. <laughs> Denizden elemeden çektiğimiz kumlar muhteşem bir teknoloji. İnsanlık nereye gidiyor değil mi?
Evet, evet. Deniz kumundan kendi kendini iyileştiren, e, betona gitmiş olduk.
Baktığın zaman yani. Güzel. Diğer bir konulardan bir tanesi, tabii en sevdiğim konu dronlara geliyor.
Senin sevdiğin bir şey.
Şimdi dronlar inşaat sektörüne ne alaka diyor olabilirsiniz.
Drone'la. Hı hı.
Ee, hızlıca şöyle söyleyeyim sizlere. Bir projeyi, bir şantiyeyi yukarıdan çok net ve keskin donelerle seyredip takip edebilmek çok büyük bir artı.
Hı hı. Ölçümler.
Ölçümler yapabilmek, e, hatta bu dronları orman yangınları için bile kullanıyorlar.
Bunu, bu verileri B İ M'e aktarabiliyorsunuz.
Tabii.
Anlatabiliyor muyum? Yani orada data, çünkü B İ M'in de istediği her zaman bizim en büyük, e, istediğimiz şey veridir.
Yani data olarak elinde toplayabiliyorsun.
O veriyi işte drone farklı açılardan toplayabiliyoruz ve gerçekçi biçimde toplayabiliyoruz.
Toplayabiliyorsun. iki bin yirmi ve gelecekte dronların inşaat sektöründe çok daha fazla yer edineceğine
Hı hı. Hı. iki on milyar dolar diyorlar. Ee, on yıl içinde.
az para değil.
Evet, e, yani sadece drone'a yapılacak olan yatırım, e, değeri olarak.
Yatırım. O zaman dronlara geçiyorsak robot teknolojisine değil mi?
Robotlara geçe <laughs> zaten yavaş yavaş robotlara doğru gidiyoruz sanki de.
Yani makinalara geldiysek biraz robotları. Yapay zeka ve robotlar ele geçirecek mi abi inşaat sektörünü?
<laughs> yüzde yüz yetmiş beş on yılda büyüme öngörüyorlar robotlarda.
Söyle. <laughs> Büyüme. İki katından fazla.
Ee, büyük ihtimalle robotlar sadece, e, yapımda değil, malzeme üretiminde de kullanılacak diye düşünüyorum. Daha çok fabrikaların içinde biraz biraz daha robotlarla karşılaşacağız diye düşünüyorum.
Biz şimdi Türkiye'deki inşaat, yani daha doğrusu biraz daha ufak projelere baktığın zaman gene hani ustaların etriye bükmeleri falan fıstık. Türkiye'de ne kadar robotlaşır hızlıca bilmiyorum ama dünya bunun üzerine kafa yoruyor.
Tabii, tabii.
Çünkü e, Mars'ta bile yapı yapma peşindeler. Haliyle artık bazı şeyleri makinalara devretmek gerekiyor.
Bu on günlük hastanede ben inanıyorum bir takım e, ön prefabrikasyon, ön üretimde mutlaka robot teknolojisini kullanmışlardır diye düşünüyorum. Yani sadece şantiye diye düşünmemek lazım bunu.
Veri
Şantiye arkasında malzeme ve ön üretimde de robotu kullanıyoruz diye düşünüyorum.
kesin vardır. Mutlaka. Sen şimdi az önce veri dedim. Verinin işlenmesi ve bulutta yönetilmesi de iki bin yirmide konuşulan konulardan bir tanesi.
Çok önemli. Artık dünya buluta taşındı.
Tabii ki dünya bulutu da.
<laughs> Dünya buluta taşındı.
Abi çok büyük rahatlık. Yani bulut teknolojisi ki böyle büyük proje yönetimlerinde düşünsenize, bir projenin yöneticisisin, yurt dışına gidiyorsun, bir yere gidiyorsun ve her şey elinin altında.
Tabii.
Yani bu çok büyük bir pazar ve inanıyorum ki iki bin yirmide, bu arada şurada küçük bir parantez açayım. Şimdi inşaat mühendisleri veya inşaat işiyle bizi takip edenler izliyor olabilir. Hep söylüyorum. Sadece inşaat yapmak değil iş. İnşaat sektörüyle alakalı bir bulut teknolojisi, bir servis geliştirmek de bu pazara girmek demektir. O yüzden bulut teknolojilerini bence mutlaka mobil teknolojileri takip edin.
Kesinlikle.
İnşaat sektörünün neye ihtiyacı olduğunu bilin ki ona göre bir şey üretmeye çalışın.
Kesinlikle.
Parantezimi kapatıyorum. Böyle bir girişimcilik <laughs>
Küçücük parantez ben açayım o zaman Mert'ciğim. Ee, Ben çok e, şaşırdım bu de şeyi e, gördüğümüzde. Bu arada biz bu bilgileri nereden aldık onu da söyleyelim. Çünkü bu çok güzel bir site. Let's Build nokta com.
nokta com.
Ee, Burada toptan işte Construction Technology Trends diye bir e, alt sayfadan aldık. Let's Build nokta com'u da tavsiye ederim. Ve orada okuduğum çok hoş bir bilgi var. Diyorlar ki artık inşaat projelerinin yüzde bir harcaması I T harcaması. Mesela bu çok büyük bir değer.
Büyük, büyük bir kalem. Çok büyük projelerde yüzde bir
Yüzde bir I T harcaması. Yani bütün bu teknolojinin ne kadar önemli olduğunu anlamak açısından yüzde bir harcıyor. Kim bilir maliyette yüzde kaç bize geri döndürüyor.
kazanıyor değil mi?
Değil mi? Bu çok çok önemli. Çok önemli.
Tabii şimdi dronları az önce konuştuk. O zaman G P S'i de konuşmamız gerekiyor. Yani, e, uyduları, uydularla konum belirlemeyi.
<laughs> Tabii.
E, yanılmıyorsam çok kısa vadede yüz yirmiye yakın uyduyla, e, nokta atış konum belirleme şansımız var.
Evet, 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 evet. Hı hı.
Dronlarda bugün bir drone kullandığın zaman dokuz on iki tane uydu yeterli oluyor ama bunu yirmiye, otuza, kırka çıkardığın zaman muhteşem bir keskinlikte veri alıyorsun. Bunu nerede kullanırsın? Yaptığın hafriyattan, ö-, alan ölçümünden, proje ölçümüne her yerde milimetrik ölçüm yapabilme şansı tanıyacak G P S teknolojisi, uydu teknolojisi.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Ve giyilebilir teknoloji. <laughs>
İşte Diğer bir konu giyilebilir teknik.
Ve giyilebilir teknolojiye girince Let's Do It nokta com'da hemen diyor ki güvenlik, güvenlik, güvenlik. Yani biz bu giyilebilir teknolojiyi aslında güvenliği arttırmak için kullanıyoruz.
Evet.
Zaten sizler de biliyorsunuz işte bunların mesela en ku-, şu an, e, dünya üzerinde kullanılan saatler. Saatler üzerinden kalp atışınız, bir sürü sağlık verileriniz olduğu gibi saatler üzerinden, e, sizin takibiniz veya her şeyi, evet, evet bir sürü şeyi baret, saat üzerinden, saat çünkü şey, bir türlü o saatlere de alışamadım.
Bareti takıp takmadığının kontrolleri falan. <laughs> Değil mi? Değil mi?
Ya o saatlere değil, saate alışamadım ben.
Alışamadım. Ben de alışamadım abi.
Çünkü sürekli terliyor bileğim. Onu kullanamadığım için de çok üzülüyorum.
Abi bir de benim her şeyim şarj oluyor. Bir tek saat şarj olmasın ya. Yeter artık yani. Yani her şeyi prize takmaktan delirmek üzereyim yani.
<laughs> Tahmin ediyorum bu saatlerle başlayıp daha sonra bu kıyafetlere de ulaşacak.
Kesin.
E, giyilebilir teknoloji ve zaten makinenin makinayla, işte şeyin aletin aletle, giysinin giysiyle iletişimi olacak, e, diye düşünüyorum.
Hayatımıza çok yakın olur. İletişiminle bitiyor. Düşün.
Evet.
Evet efendim, iki bin yirmi için, e, bizim internette araştırdığımız, hoşumuza giden on tane geleceğin trendi bunlar olduğunu düşünüyoruz. Siz...
Bunların altına bence girin arkadaşlar.
Evet.
Biz burada tabii bana kalsa ben saatlerce bunların hepsini anlatırım ama tabii öyle kimse, kimse de bizi dinlemez o zaman.
Tamam Cem abi falan. <laughs>
Ee, biz, e, Mert'le böyle hep başta konuşurken işte ne kadar girelim, ne kadar şey yapalım diye. Sonra da diyoruz ki ya birazcık anlatalım.
Evet.
Altını artık arkadaşlar seyrettikten sonra doldursunlar.
Sonra kendiniz araştıracaksınız.
<laughs> Aynen, aynen, aynen.
Biz tüyoları veriyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Başka bir videoda tekrar görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın.
Sağ olun, görüşürüz.